Çevrenize bir göz atınız. Hiçbir şey birbirine benzemiyor. Hepimizin parmaklarında izler var. Görünüşte hepsi aynı ama birimizin izi diğeriyle benzeşmiyor. Tıpkı 1,5 milyara yakın insanın yaşadığı Çin'de nasıl tüm insanlar çekik gözlüyse ve ilk görünüşte birbirinin aynısı gibi görünse de hiçbir Çinli bir diğerinin birebir benzeri değildir. Farklılıklar zenginliktir. Farklılıkların bir araya gelmesi güzellikleri ortaya çıkartır. Türkiye Beyazay Derneği, Çekmeköy İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Çekmeköy Belediyesi'nin birlikte yürüttüğü İkimiz Bir Fidanız Sosyal Sorumluluk Projesi'nin tek amacı da budur. Farklılıkları bir araya getirmek ve güzelliklerin ortaya çıkmasına vesile olmak. Çekmeköy ilçesinde eğitim gören, farklı aile çevrelerinde büyüyen, farklı okullarda okuyan, farklı fiziksel özelliklere sahip, yetenekli, ilgi alanlarıyla bazen ayrışan, bazen benzeşen 46 öğrenci bu projeyle bir araya geldi. Değişik sosyal aktivitelerle birbirlerini tanımaya ve birbirlerini anlamaya çalıştı. Arkadaşlığın ilk tohumları kalplerde filizlenmeye başladı. Çekmeköy Belediyesi tarafından temin edilen fidanlar toprakta kök salmadan önce çocukların yüreklerinde filizlenmeye devam edecek. Sevgi ve emekle büyütülen bu arkadaşımın fidanı toprakla buluşacak, kök salacak, boy verecek, dallanacak. Gölgesinde hep birlikte oynanılacak.